Ne istersin? Günden güne tüketirsin. Günahlara sen itersin. Nefsim benden ne istersin? Günahlara sen itersin. Gönül benden ne istersin? Günahlar seni bitirir, müflis haline getirir. Sana azaplar çektirir. Nefsim benden ne istersin? Sana azaplar çektirir. Gönül benden ne istersin? Uğratırsın sen zararay, el uzatırsın haramay. Melhem olmasın yaramay. Nefsim benden ne istersin? Melhem olmasın yaramay. Gönül benden ne istersin? Zulmeder nefsi amaray, ihtiyar azaben aray. Seni söylerim o yaray. Nefsim benden ne istersin? Seni söylerim babaya. Kasım benden ne istersin? Nefsi mücadele yolu, günahlarla olsan dolu, arındırır kadri kolu. Nefsim benden ne istersin? Arındırır kadri kolu. Gönül benden ne istersin? Yıllar yılı ettim hizmet, türlü türlü verdim nimet. Malı mülkün oldu servet. Nefsim benden ne istersin? Malı mülkün oldu servet. Gönül benden ne istersin? Efendimizin ruhu için. Kâfe el iman ruhu.